İki anladığım kadarıyla hem erkek hem kadın ikisi de farklı anlam verme sistemlerinden gelen bir aile kuruyorlar.
Aha.
Kendi ikisinin de farklı anlam verme sistemleri var ve her olayı, her yeni bir zorluğu veya günlük problemlerini, günlük yaşantılarını problem olmak zorunda da değil.
Evet.
Hepsini bu kendi anlam verme dünyalarına göre yorumluyorlar ve o ikisinin farklı olduğu ortamda olaya bir tane çocuk gelince, bir başka çocuk gelince o dünyalar birbirine bazen çakışıyor, bazen birbirinden çok uzaklaşıyor veya birleşiyor ve oradaki o çocuklar da kendilerine bir anlam verme dünyası yaratıyorlar aslında. Bu insanların aynı ortamda birbirlerinin farklı anlam verme dünyalarını keşfetmeleri, kendi sohbetleri adına onlara nasıl bir rahatlık mı getirir, nasıl bir ortam yaratır?
Ya bence şu anda senin bu sorduğun soru Umay, Türkiye'deki ailelerin bence yaşadığı sorunların temelinde olan bir soru.
Hı hı.
Ve hakikaten ve evlenmeden önce de bunun kolay kolay farkına varmaları mümkün değil.
Evet, çok zor.
Çok zor. Şimdi bir tanesi diyelim ki çocuk derken bir tanesi kes sesini be modeli içerisinde yaklaşır.
Evet.
Çünkü denetim odaklı korku kültüründen gelmiştir. Patladım artık be, nedir böyle zır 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 zır, var mıyım şimdi yanına ha tavrı içerisindedir.
Hı hı.
Öbürü ise gelişim odaklı sevgi kültüründe büyüdüğünden dolayı <clears throat> o sırada bir konuşma, dertleşme, anlama, sorun çözme tavrı içerisindedir.
Hı hı.
Ve bunlar aynı ortamda çok farklı tavırlar içerisinde olacaklarından bu sefer birbirlerine düşerler.
Evet.
Yanlış yapıyorsun, hayır sen yanlış yapıyorsun.
Evet.
Ve <laughs> çocuk olmadan önce farkında olmadıkları yeni bir sorun çıktı ortaya.
Evet.
Çocuk nasıl yetiştirilir konusunda ve bayağı bir önemli bir soru. O bakımdan çok çok önemli bence. Şimdi reklamlar kısmına girmek istiyorum. <laughs> Benim evlenmeden önce kitabını okumak çok çok önemli.
Evet.
Hakikaten doğru.
Ama ben bir ekleme yapmak istiyorum. Tek kişinin okuması yetmez bence. Çiftin ikisinin de <laughs> okuması lazım. Tek kişi okuyunca eksik kalabilir diye düşünüyorum.
Aynen haklısın. Doğru. Doğru. Evet doğru. Bir de Bir kitapta Geliştiren Anne Baba kitabı.
Hı hı.
O Geliştiren Anne Baba kitabını da okumalarını gerçekten tavsiye ederim.
Evet.
Çünkü bana yüzlerce mektup geliyor.
Hı hı.
En sık rastlanan sorunlardan bir tanesi bu. Şimdi burada istersen şöyle bir şey de yapalım. Yani peki bu durumda ne yapacağız?
Evet, bu durumda ne yapacağız?
Yani şimdi kadın kocasına diyor, yanlış yapıyorsun diyor kadın.
Evet.
Duymadın mı Doğan Hoca diyor. Şu kitapları okusan diyor.
Evet.
Ve erkek birdenbire böyle kalkıyor. Kimle Doğan Hoca falan diyor. Şimdi başlarım senin Doğan Hoca'ndan diyor. <laughs> Öyle bir şekilde. Yani çünkü içinde yetiştiği kültürde erkeğin yanlış bilen, yanlış bilgi sahibi veyahut da ne bileyim yanlış kararlar veren birisi olma durumuna düşmemiş ve bunu bir zul kabul ediyor yani.
Hı hı.
O bakımdan yani eğer bu durumda kadın geliştiren sevgi kültüründen gelmişse ve erkek denetim odaklı korku kültüründen gelmişse kadının sadece çocuğu değil erkeği de yönetmesi lazım.
Evet.
Bununla ilgili de söyleyeceğim şey şu. Erkek kötü insan değil. Bilmiyor. Bilmediğini de bilmediğinden dolayı samimiyetle tepkide bulunuyor.
Hı hı.
Böyle bir durum olduğu zaman benim önerim o an için değil ama bir gün sonra o hafta içerisinde ya seninle konuşmak istiyorum, bir 15-20 dakikaya ihtiyacım var diye böyle randevu almak lazım.
Hı hı.
Tamam mı? Anlıyorum, sen çocuğu kendi bildiğince en iyi şekilde yetiştirmek istiyorsun. Senin için doğru olan neyse ona göre yapmak istiyorsun. Doğru olan ve iyi olanı yapmaya çalışırken senin geldiğin anlam verme sistemi içerisinde doğru olan, iyi olan, benim anlam verme sistemi içerisinde geldiğim doğru olan ve iyi olan değil. Farklı.
Burada çok pardon, hemen bu araya girerek ben şey gibi anlıyorum. Yani bir ilişkide karşı tarafta hoşlanmadığımız bir şey olduğunda aynı zamanda karşı tarafın da bizle hoşlanmadığı şeyler olabilir. Orada bir değişim olmasını istiyorsak o değişime giden kısım anladığım kadarıyla önce karşı tarafı güçlendirmek, değil mi? Yani onu güçlendirmeden onu bir değişime sadece sen doğru yapmıyorsun veya yargılayıcı bir tavırla ona hani kendini yanlış olarak hissettirmek değişime sanki götürmez gibi anlıyorum ben ve ekip olmanın önünü kesermiş gibi.
Çok önemli bir şey söylüyorsun. Çok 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 önemli. Bunun farkına vararak hareket etse eşler, bunun farkına vararak hareket eden eş uzun vadede kazanır.
Hı hı.
Hem duygusal olarak kazanır, hem ilişki olarak kazanır, hem çocukları olarak, aile olarak da kazanır. Gerçekten öyle. Çünkü kimse salak, kötü niyetli ve cahil yerine konmaktan hoşlanmaz.
Evet.
Herkes kendi bildiği çerçeve içerisinde elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyordur.
Hı hı.
Ama o anlam verme sistemi içerisinde o elinden gelenin en iyisi nedir, iyi olan nedir, doğru olan nedir farklıdır. Bunun farkına varabilmek birdenbire olmaz. Bayağı bir sabır ister. Zaten bence evlenmeden önce ilişkinin anlamı da bu olması lazım.
Hı hı.
Bunları konuşarak farkına varmak ve hakikaten ve bunların farkına vararak bir karar vermen lazım. Değişime açık, hakikaten adil olanı, hakkaniyetli olanı, samimiyetle arayan bir insan değişir.
Hı hı.
Ama dediğim dedik, öttürdüğüm düdük tipinden birisi ise ki çok böyle özellikle erkek dünyasında da var, kadın dünyasında da var.
Evet. Evet.
O zaman yani farkına varmak ve kararını verirken bunun farkına olarak vermek lazım. Ama karşıdakini küçük düşürerek, karşıdakini suçlayarak, karşıdakini güçsüz durumda bırakarak değişimi beklemek akıllıca bir yol değil.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir zaman işlememiştir ve işlemeyecektir de.
Hı hı.
Neden? Ne demiştik? Yaşam bir ekip işi. Ekipteki üyeyi zayıflatırsan ekip tümü zayıflar.
Evet, çok önemli.
Ve mutlaka o ekibin güçlü olması lazım. Ne yapmamız lazım? Konuşacaksın. Anlatacaksın, dinleyeceksin. Birdenbire olur mu bu? Yani psikoterapiye gittiğin zaman bir seansta her şey bitiyor mu? Yok. Bazen bir konunun açıklığa kavuşması 6 ay alıyor.
Evet.
8 ay oluyor. Farkına vardıktan sonra da değişimin oturması bayağı zaman alıyor.
Hı hı.
O bakımdan sabırlı olmak lazım. Ve yeniden işte senin dediğin gibi kriter öbürünü güçsüz duruma sokarak, küçük düşürerek, yanlışlayarak değişimi sağlamaya çalışmak akıllıca bir yol değil. Mümkün değil zaten.
Hı hı.
Mümkün değil. Ve yavaş yavaş birbirinize uzaklaşmaya başlarsınız. Mecburiyetlerden dolayı bir arada duran ama esas itibariyle birbirinden kopmuş insanlar. Sosyal kimlik olarak karı koca ama can olarak zaten birbirlerinden ayrı insanlar olur.
Ve son olarak söylemek istediğim bu tip insanlar bir kitabınızda okuduğum şeydi sanırım. Yani böyle demiş, orada diyordu ki işte çevrenize bakın, belli bir yaşın üzerine gelmiş, işte suratı asık, kızgın, bıkkın, öfkeli ve genç enerjiden, mutlu enerjiden keyif almayan insanlar aslında bana o grubu hatırlattı. Yani ne kadar acı aslında.
Evet. Ben onu <laughs> lokantaya gittiğim zaman görüyorum. Şöyle sağa sola baktığımda, lokantaya gittiğimde Bakıyorum karı koca oturmuşlar.
Evet.
Adamın yüzü böyle.
Evet.
Kadının yüzü böyle. Ve 15 dakika, 20 dakika, 30 dakika yemeklerini yiyorlar. Konuşacak hiçbir şeyleri yok.
Yani böyle orada hayat olmadığı çok, yani ölü bir organizma gibi duruyor gerçekten.
Evet. Sen de görmüşsündür bu durumları.
Çok, evet, maalesef çok gördüm.
Evet. Tabii böyle bir durumda genellikle onlar torun bekliyorlar.
Evet.
Ve torun geldiği zaman of, torunla ilgili konuşuyorlar falan ama kendi aralarında bir şey kalmamış.
Kalmamış.
Bir nevi işte çocuğu eksik olan bir boşluğu doldurmak üzere kullanıyorlar.
Hı hı.
Karı kocalar da bunu kullanıyor. Ama yani bu konuşmada hakikaten bence o iç dünyanın paylaşımının, anlam verme sistemi arasındaki uyumun ne kadar önemli olduğunu da böyle ifade etmeye çalıştık yani.
Hı hı. Evet.
Evet.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Benim için çok eğlenceli oldu.
Benim için de.
Çok mersi.
Evet. Bunu bölelim, kısım kısım yayınlayalım bence.
İnşallah siz de keyif almışsınızdır.
Evet.
Bundan sonraki canlı yayında isterseniz belki görüşmek üzere.
Ha.
Kendinize çok iyi bakın.
Evet. Bundan sonra canlı yayın istiyorsanız yazın.
<laughs> Aslı sen de özel olarak yaz, senin fikrini merak ediyoruz.
Okuyacağım. Evet. <laughs>
<laughs> Herkese çok sağlıklı, güzel bir gün diliyorum.
Evet. Evet. İzmir'dekilere de özel olarak bir.
Evet, anneannemi de özel olarak öpüyorum.
Tamam. <laughs> Oldu.
<laughs> Görüşmek üzere.
Evet.